Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün Karadeniz turumuzun ikinci günü. Ee, sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Hadi bugün Ayder Yaylası'na çıkalım dedik. Fakat hava o kadar güzel ve güneşliydi ki e, daha uzakta olan hedefimizi Artvin, Borçka, e, Karagöl yaylalarına gitmeyi planlıyorduk. O zaman dedik bugün daha uzağa gidelim çünkü yarın buraların birazcık yağmurlu ve sisli olacağı söylendi. Yola çıktık. Artvin, Artvin hiç aklımdaki bir yer değil. Artvin'de hiç düz yol yok. Hep yokuş yukarı ve yollar çok dar. Orada Kafkasör Yaylası'na çıktık. Kafkasör Yaylası'ndan sonra Borçka ve daha sonra Karagöl'e çıktık. Karagöl gerçekten inanılmaz güzeldi. Zaten birazdan videoları paylaşacağım sizinle. E, paylaşmadan böyle bir kısacık ön söz gibi bir şey yapmak istedim. E, videolardan sonra da bugün çekindiğimiz birkaç fotoğrafı da anı olsun, burada kalsın diye e, onu da peşine koyacağım. Eğer e, gezmek, görmek istiyorsanız aslında bu mevsim en güzeli. Karagöl'de e, yazın ana baba günü oluyormuş. Karagöl'ün yolu çok dar. Gerçekten çok dar bir yolu var. Ve yazın o kadar kalabalıkmış ki bu güzellikleri olduğu gibi görebilir misiniz bilmiyorum. Bugün çok çok güzel bir gündü. Bakalım yarın daha neler yaşayacağız. Şimdi sizi videolarla baş başa bırakıyorum. Artvin'e giderken Borçka'dan geçtik. Borçka'dan sonra şöyle bir doğal güzellikle karşılaştık. Muhteşem bir doğa. Hava çok güzel. Çay molası vermek için durduk. İyi ki durmuşuz. Harika gerçekten. Karadeniz çok güzel. Tahtalar gıcırdıyor. <laughs> Bayağı bir şöyle gıcır gıcır ediyor. Altı gözüküyor. <laughs> Ay bakın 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 bakın. Güzelliğe bakın. Nasıl güzel bir memlekette yaşıyoruz. Şu anda Artvin'e bağlı Kafkasör Yaylası'na çıkıyoruz. Yol üzerinde bizi böyle iki tane boğa maketi karşıladı. Kafkasör Yaylası zaten boğa güreşlerinin yapıldığı bir arenaymış. Şimdi o, o, şu yoldan yukarıya doğru çıkıp e, nasıl bir yer onu görmek istiyoruz. Kocaman iki tane boğa maketi. Sanırım yolda bizden başka kimse yok. Yollar bomboş. Kas, e, Ekim ayındaysa, Ekim'in otuz e, Ekim bugün. Fakat havaya bakın, bahar havası gibi çok güzel. Ağaçlar yemyeşil. E, yolda şu anda bizden başka kimse yok.
Evet, Kafkasor Yaylası'ndaki arenayı bulduk.
Boğa güreşleri arenası.
Şimdi Halil gel anlat nasılmış. Bizim rehberimiz Halil Baş. O biliyor bu konularda, bilgisi çok. Buralara getiren, gezdiren. Gel bakalım kayınço. Gel.
Dünyaca ünlü Artvin Kafkasor Boğa Güreşleri Arenası burası.
Heh. Aşağı doğru in.
Tabii pandemi dönemi olduğu için şu an herhangi bir etkinlik yok. Ama görülmesi gereken bir yer.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
O kadar yükseğe e, çıktık ki buralarda acaba korona var mıdır sizce? Tertemiz bir havası var. Şöyle arenayı ben size yakından göstermek istiyorum. Bir dakika. Burada boğa güreşleri yapılıyormuş. Böyle tepelerde, dağların içinde tek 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 evler var. Evet. Arena bu. Boğaların güreştiği yer. Şimdi buradan çıkıp e, Artvin'de Atatepe var. yirmi iki metre ve altmış ton ağırlığında Atatürk heykeli. Oraya gideceğiz. Bayağı yorucu bir yolculuk sonrası Karagöl'e çıktık. Yokuş yukarı çıkıyorsunuz. Bayağı bir tepeye çıkıyorsunuz. Belli bir yerden sonra ya, yol daralıyor. Daralınca e, yandan araçlar da geçiyor. Biraz zorlu bir yolculuk. Fakat bu tepeye çıktığımızda, Karagöl'e geldiğimizde ilk defa sonbaharın izlerini burada görüyorsunuz. Yapraklar sapsarı olmuş. Ağaçlar sararmış. Bu mevsimde burası bile kalabalık inanın. Buraya giriş ücretli. on üç T L gibi ücret veriyorsunuz ve bu doğa tabiat parkının alanına giriyorsunuz. Bu yol göle doğru çıkıyor. Yürümeye devam edelim.
Gölün kenarında şu şekilde oturma alanları var. İnsanlar piknik yapıyor. Hatta ızgara yapacaksanız ızgara yapma alanı var. Bu yol aşağıya doğru gölün etrafına iniyorsunuz. Burada da diğer yerlerde olduğu gibi manzara süper. Doğa çok güzel. Sonbaharın izlerini dediğim gibi burada görebiliyorsunuz. Ağaçlarda yapraklar sararmış. Yazın burayı düşünebiliyor musunuz? Ne kadar kalabalık olur.
Fazla yaklaşma.
Yok. Ay çok güzel değil mi? Gerçekten. Şu ağaçlara bak, kartpostal gibi.
Çeksene orayı da. Aa, ateş var.
Ateş yakılmış, etrafında insanlar.
Ha, ha, o tarafa git.
Süper güzel bir yer. Sanki şu anda yemin ediyorum size tabloya bakar gibiyim. Harika bir yer. Nasıl güzel yerler, nasıl güzel yerler. Yürüyerek e, gölün etrafı dolanılıyor. Yer yer şu şekilde köprüler var. Tabii bazı yerlerin bakıma ihtiyacı var.
Kırmızılığı görüyor musun?
Bakayım.
Baksana ya.
Tam bak şu şekilde belli oluyor. Ya yeşil, kırmızı, sarı, şurası sarı, şurası kırmızı. Çok güzel. <laughs> El sallayın. <laughs> Ya muhteşem, muhteşem, muhteşem.